Bugün aslında herkesin önünde bazı cihazlar görüyorum. E, genellediğimizde iOS tabanlı ya da Android tabanlı cihazları görüyoruz ama dışarıda standta e, Microsoft ve Intel'le birlikte e, ortak e, kullandığımız standta yeni nesil diyelim ya da yeni işletim sistemiyle geliştirilen cihazlar var. Dolayısıyla bu e, kısa sürede sizlere hem bu cihazla hem de bu cihaz üzerinde geliştirdiğimiz ve yemek öncesinde aslında Kıvanç Bey'in e, biraz sitem ederek çok hızlı anlatmaya çalıştığı şeyin teknolojik implementasyonunu yapan taraf olarak biz nasıl zorluklarla karşılaştık? Bu işin e, Windows cihazlarla yapılması durumunda e, artıları eksileri nelerdir? Bunları konuşuyor olacağız. E, Emrah Bey, proje yöneticimiz projeye uçtan uca, e, projenin uçtan uca, uca bütün sürecinde vardı ve buradaki hem teknoloji tarafında hem implementasyon tarafındaki detayları sizlerle paylaşıyor olacak. Ben çok vaktinizi almadan e, Teknoloji Çözümleri Merkezi sektörü çok yakından tanıyan bir firma aslında. E, sunumumuzun başlığında tablet, içerik ve bulut vardı. Bizim olmadığımız yer içerik kısmı aslında. Biz içerikten, biz teknoloji firmasıyız, içerikten anlamayız ama bu içeriğin sunulacağı platformları sağlayabilir taraftayız. Özellikle yine o panelin oturumlarından bir tanesinde önemli bir şey vardı. Analitik raporlar, analizler ve raporlar. Yine işin bu tarafındayız. Çok hızlı bir şekilde e, özellikle ilaçta ve sağlıkta neler yapıyoruzu özetleyip e, bilim ilaçta kullandığımız, bilim ilaçta ve eczacıbaşı ilaç pazarlamada e, şu an pilotta kullanılan e, uygulama ile ilgili çok kısa detaylar paylaşacağız. Demoyu yapmayacağız. E, çünkü çok kısa bir süremiz var ama standta arzu edenler için uygulamayı e, paylaşabiliriz, uygulamayı gösterebiliriz. Teknoloji Çözümleri Merkezi, bir önceki slayta dönecek olursam hem Intel tarafında e, Premier e, Developer account'una sahip hem de Microsoft tarafında e, birçok alanda Gold uzmanlığa sahip bir firma. Tamamen teknoloji odaklı yaklaşıyoruz. O nedenle biz içerikten anlamıyoruz. E, dolayısıyla herhangi bir içerik, bu P D F olabilir ki P D F olması çok tercih edilmediğini yine o panelde gördük. Zengin içerikler diyelim biz buraya. H T M L beşte desteklenen içerikler genelde bu uygulama tarafından kullanılır durumda. E, bu arada önemli bir projeyi söyleyeceğim. Kusura bakmayın, tekrar aynı yere dönüyorum. Açık Akademi. Açık Akademi bizim için önemli bir proje. Dün yine lansmanı vardı. E, ikinci yılını tamamladık. Microsoft Türkiye, e, Ulaştırma Bakanlığı ve Garanti Bankası'nın e, sponsorluğunda yapılan e, aslında uçtan uca yazılım geliştirme eğitimlerinin verildiği, bizim de bu teknoloji tarafında uçtan uca teknoloji desteğini sağladığımız, aslında eğitim desteğini sağladığımız bir platform. Şu an yüz yirmi bin e, öğrencisi, iki bin altı yüz mezunu olan ve mezunlarının da şu an e, bizim gibi firmalarda ya da sizler gibi firmalarda çalıştığı bir platformdan bahsediyoruz. Dün de bunun lansmanı yapılmıştı. Mezunlar ve uygulama geliştirenler ödüllerini aldılar.
Ee, öncelikle biz işin bu tarafında bugün konuşacağımız şeylerin Windows sekiz olduğunu söylemiştim en başta. Windows sekiz olmasının sebebi bizim güçlü olduğumuz platform Windows sekiz. Bizim partner olduğumuz platform Windows sekiz. Ancak biz iOS ve Android tarafında da uygulamaları yazıyoruz. Peki neden Windows sekizde yazdık bu uygulamayı da iOS ve Android'de yazmadık? Ee, bütün kurumların bir stratejisi var aslında. Özellikle saha ekipleri olanların yanlarında tek cihaz taşımak. One Device stratejisini bugün bir yıl sonrasını çok öngöremesek de tahmin edebiliyoruz ama bugün e, Windows tabanlı cihazlarla sağlayabiliyoruz. Kurum network'üne girebilen, V P N problemi yaşamayan, kurumun güvenlik politikalarını implemente edebilen, eminim aramızda I T departmanından katılımcılarımız da var. Bu en büyük sancıyı çekenler onlar oluyorlar aslında. E, cihazlardan bahsediyoruz. Kurum e, güvenlik politikalarını direkt cihaza implemente edebiliyorsunuz. Herkesin profili sizin kontrolünüzde. Cihazın sizi değil, sizin cihazı kontrol ettiğiniz bir dünyadan bahsediyoruz burada. Dolayısıyla bizim çözümlerimiz şu anda bugün sizlerle paylaşacağımız Windows sekiz tabanlı çözümler. Kurum içi ve son kullanıcı uygulaması, yani store uygulamaları olarak ikiye ayırıyoruz. Kurum içi uygulamalarda belki yarının konusu ama bugün paylaşmakta yarar var. Amerikan Hastanesi'nde yaptığımız bir uygulama. Hem all-in-one cihazlarda hem de tabletlerde kullanılan ilaç order sistemi. Ee, içeride yatan hasta katlarında özellikle eczaneye, kurum içi eczaneye siparişlerin gönderilmesi ve implementasyonu sürecindeki uçtan uca bütün, e, süreci takip edebildiğimiz bir uygulama. Bu uygulamada yine Windows sekiz all-in-one P C'ler, gerekirse desktop'lar, aslında böyle bir avantajımız var. Hem desktop'larda hem all-in-one P C'lerde hem de tabletlerde aynı uygulamayı çalıştırabilir durumdayız. Bir diğeri Amerik-, e, Amerikan Hastanesi'ne de aslında esin kaynağı olan, e, Acıbadem grubunda gerçekleştirdiğimiz bir çalışma. E, Acıbadem'de yatan hasta katlarında hemşirelerin, e, yatan hastaların datalarını takip ettikleri, e, ilaç implementasyonunun buradan kontrol edildiği, ilaç uygulamasının bütün orderların buradan takip edildiği bir platform. E, bu da Acıbadem Hastanesi'nde son kullanıcısı hemşire olan bir uygulama burası. Diğer uygulama hem doktorlar hem de hemşireler tarafından kullanılan bir uygulamaydı. Yine kurum içi uygulamalardan en büyük ihtiyacımız ilaç firmalarında özellikle raporlamanın ne kadar kıymetli olduğunu biliyoruz. Ee, uçtan uca raporlama desteği sağladığımız için aslında buradaki ihtiyacı ve açığı da biliyoruz. En büyük derdimiz saha ekiplerine datayı nasıl sunacağız? Artık saha ekiplerinde tabletlerden bahsediyoruz. Dolayısıyla tabletlerden ya da web tabanlı, e, raporlama platformlarından artık bugün bu derdi çözmek için yararlanabiliyoruz. Buradaki çözümümüz de Windows sekiz tarafında yine Windows sekiz, e, Mobile Dashboard'umuz. Kurum içi üretilen datanın son kullanıcıyla mobil cihazlardan buluşmasını sağlayan bir uygulama.
Son kullanıcı uygulamalarını çok hızlı geçeceğim, çok da vaktinizi almadan. Windows sekiz ve Windows Phone'unun şu an desteğini verdiğimiz Yemek Sepeti, Türkiye'deki lansman öncesinde store'da olan ilk uygulamalardan. E, uçtan uca sitede yapabildiğiniz sipariş verme sürecine kadar bütün işlemleri buradan gerçekleştirebiliyorsunuz. E, Markafoni'nin Windows sekiz uygulaması yine aynı şekilde sitede yapabildiğiniz bütün süreçleri e, application olarak yapabildiğiniz. Bir önceki araştırma sonuçlarında Türkçe uygulama sıkıntısından bahsetmiştik. Türkçe uygulama sıkıntısını aslında yavaş yavaş aşmaya çalışıyoruz. Aslında arada konuştuğum birçok kişide de aynı şeyi duyuyorum. Markette çok az uygulama var. Evet, e, iOS'in belli bir aslında e, ne denir? Doğdu, biraz gelişti ve şu anda aslında büyümüş evresinde ve marketi çok zengin. Windows'un ise daha yeni doğdu ve marketi yavaş yavaş büyümeye başlıyor. E, ve development eforu, development maliyetleri ve sürelerine baktığımızda e, nokta net platformuyla geliştirdiğimiz için hayat çok daha hızlı ve market iOS marketin büyüme e, trendinden çok daha hızlı. Dolayısıyla market yavaş yavaş dolacaktır. Bu uygulamalar da e, Türkiye'deki top app'ler arasında yer alan uygulamalar. Hürriyet nokta com nokta tr yine uçtan uca e, Windows sekiz platformunu geliştirdiğimiz. Volkswagen Binek Araç, Hürriyet E-Gazete, e, Tropa, A B Bakanlığı'nın uygulaması, A T V. Çok hızlı geçiyorum bunları store'dan çünkü bunları görme şansımız var. Chip Online, Türkiye'de en çok download edilen uygulama şu anda Chip Online. Ee, download sayısı yanlış hatırlamıyorsam kırk bin civarıydı hocam. kırk bin civarında download var. Dolayısıyla bu kırk bin kullanıcıdan bahsediyoruz. Tabii ki hepsi tablet değil, yanlış anlaşılmasın. Desktop'larda da, laptop'larda, ultrabook'larda da aynı uygulamayı kullanabiliyorsunuz. Keçiören Belediyesi burada e-belediyecilik hizmetlerini veriyor. Sabah ve Ledaman otellerinin uygulaması. Ee, yine A Haber, bankaların uygulamaları. Burada yine önemli şeylerden bir tanesi, bankalar öncelikle tanıtım için burada olmak istiyorlar. Ardından online işlemlere geçmek istiyorlar. Şu an Türkiye'de Windows sekizde online işlemlere geçen çok az sayıda banka var. Dolayısıyla burada Anadolu Bank, A-Bank ve Aksa Sigorta'nın uygulamaları. Burgan Bank, Shift Delete Net yine en çok download alan uygulamalardan. Teknoloji demek ki bu aslında şunu gösteriyor bize. Şu an Windows sekizi kullanan kişiler e, genelde I T departmanları. Çünkü Chip dergisini ve Shift Delete'i takip edenler genelde I T çalışanlarıdır. E, son olarak şu an store'a gönderilmedi ama Clicksa'nın uygulaması, Clixa nokta com'un uygulaması, e, Teknosa'nın kardeş sitesi diyelim. Uçtan uca yine bütün sürecini Windows sekiz üzerinde e, ilerletebiliyoruz. Peki bugün konuşacağımız ve aslında yemek öncesinde Kıvanç Bey'in çok sıkıştırarak anlatmaya çalıştığı uygulamadan biraz bahsedelim. Ee, uygulama aslında valide doktor ve eczane datası üzerine kurulu. Ee, hepimiz biliyoruz, bunu sağlayan kurumlar var. Ee, bu kurumlarla isterseniz servisle entegre olabiliyoruz. İsterseniz de bu datayı arka planda Excel'lerle file upload mantığıyla da yine senkronize edebiliyoruz. Öncelikle bu valide doktor datası olması kıymetli. Ama derseniz ki benim kurumum çok az e, ne denir, birik diyeceğim ama çok az e, bir bölgede çalışıyor, çok küçük bir bölgede, çok kısıtlı ürünle çalışıyor ya da benim bütün dataya ihtiyacım yok, kendim de eklemek istiyorum, ben yönetmek istiyorum derseniz de bu da mümkün. Dolayısıyla e, bu uygulamanın temelinde doktor ve eczane datası var ama en kıymetli yerinde de bu uygulamanın içerik var aslında. Uygulama içeriği olmadan aslında bir önceki yine panelde konuştuğumuz P D F sunmak dışında bir şey yapmayacak. Dolayısıyla buradaki detayları anlatmak için ben sözü Emrah Bey'e bırakıyorum.
Okey, şimdi uygulamanın yaptığı direkt e, teknik olarak işlere geçeceğim. E, uygulamayı mümessil e, login olarak kullanabiliyor. Kendi kullanıcı adı şifresiyle giriyor ve e, kendisine e, sorumlu olmuş olduğu ürünleri ve o ürünlerle ilgili sunumları, varsa diğer dokümanları, videoları görebildiği ve bunu doktoruna sunum yapabildiği bir uygulamaya girmiş oluyor. E, mümessilin burada uygulama içerisinde yapabileceği şeyler bir, yeni ziyaret planlamak. Önümüzdeki ayın planına oturup tabletini alıp akşam evinde ziyaretlerin hepsini planlayabilir. E, ve bir ay boyunca planını yaptığı e, etkinlikleri, sunumları da e, bir ay boyunca takip ediyor sistem. Daha sonra ayın sonunda şöyle bir rapor çıkarabiliyoruz. yüzde yüz plan yapmıştı, bunun yüzde kırkına uyabildi, performans raporu çıkarabiliyoruz. E, bu performans raporuna web admin panelinden ilgili bölge müdürü, ürün yöneticisi gibi yetkilendirmeyle de ulaşılabiliyor. Dolayısıyla bu tablet uygulamasının bir web admin paneli de var. O web admin panelinden e, ürün yöneticisi, içerik yöneticisi ya da e, ilgili yapılacak olan sunumları, videoları, dokümanları, eğitim dokümanlarını her şeyi upload edebiliyor ve doğru ürüne atayabiliyor. Mümessil kendisine atanmış olan ürünleri otomatik senkronize ediyor. Bu tablet uygulaması e, hiç mümessile sormadan arka tarafta yeni bir, e, mümessile sormadan demeyelim, mümessile de soruyor. Olur da üç G'de ise belki indirmek istemeyebilir diye senkronizasyonunu kendisi yapıyor. Bütün içeriklerini alıp offline'da doktora sunum yapabiliyor. Doktorun yanındaki çok kısa vaktinde bir dakika, iki dakika, otuz saniyelik vakitte offline'da internet olmadan sunumunu yapabiliyor. Uygulama istatistik topluyor arka tarafta offline'da ve daha sonra ilk online olduğunda bu dataları senkronize ediyor ve ürün yöneticisi hem bir sonraki sunumda nasıl daha efektif uygulama oluşturabilirim, nasıl daha efektif bir içerik oluşturabilirimin bilgilerini toplamış oluyor. Performans raporları ve kullanım raporlarına ulaşabiliyor. Burada ana ekranda orası, e, ziyaretlerinin, bugünkü ziyaretlerini görüyoruz ve şu anda iki tanesini gerçekleştirmişim. Bir sonraki ekran e, yeni ziyaret dediğinde neler yapıyor? Bölge seçiyor, rig seçiyor, e, ürününü seçiyor ve seçtiği ürünle ilgili varsa birden fazla sunum olabilir. O sunumları görüyor. Buradaki e, içerik, içerik H T M L beş, PowerPoint, Word, P D F sizin e, sisteminizde kullandığınız bütün içeriklere, formatlara destek veriyor. E, sunumla ilgili daha sonra istediği ziyaret notlarını alıp, numune taleplerini kaydedip daha sonra da bunları değerlendirebiliyoruz yine. E, içeriği filtreleyebiliyor burada gördüğünüz bir anket sorusuyla. E, istiyorsanız doktor yanına girdiğinizde ona küçük bir soru verip e, bütün içeriğinizi filtreleyebiliyorsunuz. Burası sunum ekranı. Sol tarafta bir menü görüyorsunuz. O doktora e, yapacağı az önceki anket sorusunu sordu ve ona göre filtrelenmiş bir menü geldi. E, o kısa süreyi iyi değerlendirmek için yapılmış olan bir e, hareket bu. Ortada gördüğünüz o içinde animasyonların da çalıştığı bir sunum ekranı. Ee, burada sunumu bitirdikten sonra da e, sisteme senkronizasyon yapabiliyor. Şöyle ki doktorun yanına geldiniz ve acil bir sunum yapmanız gerekiyor ama planlamadınız. E, sunumunuza başlayıp sunumunuzu bitirdikten sonra da ben bu doktora şu sunumu yaptım diyebiliyorsunuz. Bunları da böyle ince ince küçük küçük detaylar var. Şu anda e, Bilim İlaç e, Kıvanç Bey'le birlikte geliştirdiğimiz bir proje, bize büyüttüğü proje diyelim. E, Kıvanç Bey'le birlikte kullanımda olan, sahada kullanımda olan, aynı zamanda Eczacıbaşı ilaç pazarlamada da kullanımda olan bir e, uygulama. Varsa sorunuzu alayım, yoksa aynı zamanda Osman Bey'e de son sözü bırakayım ben.
Ben bir önceki...
Bir tane soru var. Ee, ben onu sormak isterim.
Tamam.
Ee, Windows sekiz uygulamalarının tümünün birbirine benzemesi markaların farklılaşma stratejileriyle örtüşüyor mu?
Ee, bir süre böyleydi. Böyle olması gerekiyordu aslında. Windows sekizin yeni arayüzü, yeni dizaynı, artık kullanmadığımız yeni nesil arayüz dediğimiz kutu ve tile'lar e, ilk lansmanla birlikte belki de hepimize dikte edildi ve bunu bu şekilde yapmamız istendi. Artık farklılaşabiliyoruz. E, bu biraz da aslında kurumun ne istediğiyle alakalı, e, developer'ın ne sunduğuyla çok alakalı. E, kurumlar, örneğin Markafoni örneğine gelecek olursak çok hızlı geriye gidiyorum. E, Windows sekiz konseptinden farklılaşabilir. Dikkat ederseniz hepsi kutu kutu konseptinde ama Keçiören yine farklı bir konsepte. E, Tropa yine aynı şekilde. Ama ilk çıkan uygulamalara, store'da ilk yer alan uygulamalara baktığımızda Microsoft'un yayınladığı bir tasarım guideline'ı var ve bu guideline'a uymak zorundasınız. Store'a giremezsiniz. E, store'dan sürekli red yersiniz. Dolayısıyla bu kurallara başlarda çok fazla uymamız gerekti. Bu sorunun cevabı biraz bu. E, ama artık hani tasarıma çok e, katı kurallarla bağlı kalmak zorunda değiliz. E, yeni arayüzler, kurumu yansıtan, kurumun kimliğini yansıtan uygulamalarla karşılaşabiliyoruz.
Özel çözümler yapılabilir. Peki. Çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Ağzınıza sağlık.
Sağ olun.